Çin'de koronavirüsü görüldüğünden beri maalesef hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Ve bundan sonra da olmayacak gibi görünüyor. İlk başta Çin kendisini karantinaya aldı. Sonra dünyadaki birçok ülke, özellikle Avrupa ülkeleri kendisini karantinaya aldılar. Ve evlerimizde hapsolduk. Açıkçası yaza doğru geldikçe sıcaklığın artmasıyla virüs yok olur mu gibi bir düşünce vardı. Hatta Ramazan ayına tekrar girerken belki teravih namazlarımızı birlikte kılarız, Cuma'ya tekrardan gideriz gibi düşüncem vardı. Fakat bu kanaatim yavaş yavaş azalmaya başladı. Şu anda ise geçen hafta basına düşen bir haber acaba Ramazan ayında oruç tutabilecek miyiz meselesini gündeme getirdi. Dini alanlarda yaklaşık bin yıldır eğitim veren Mısır'ın en ünlü üniversitelerinden birisi olan Kahire'deki Ezher Üniversitesi geçen hafta fetva kurulunda bu meseleyi görüştüler. Bu sene Ramazan ayında oruç tutmalı mıyız? Normal şartlarda zaten hastaların ve yolcuların oruç tutmaları ile alakalı dinen bir ruhsat var. Yani bir insan zaten yolcuysa ve hastaysa oruç tutmak zorunda değil. Bunun dışında oruç tutamayacak derecede yaşlıların da zaten oruç tutmadığını, bunun yerine fidye verdiğini biliyoruz. Ayrıca hamileler, bebek emziren anneler, hayızlı olanlar yine bu kuralın dışında. Peki sağlıklı olan bizler Ramazan ayında oruç tutabilecek miyiz? Fetva kurulunun toplanma sebebi aslında korona yüzünden. Eğer Ramazan ayında biz oruç tutarsak bu bizim immün sistemimizi etkiler mi? Şayet oruç sebebiyle immün sistemimiz zayıflarsa bu koronavirüsüne bir davetiye midir? Tabii ki bu konuda son sözü söyleyecek olan fetva meclisi değil. Çünkü onlar bu konuda yetkili değiller. Bu yüzden Mısır'ın Sağlık Bakanlığı'na bir yazı gönderdiler. Korona oruç tutmamıza mani midir diye. Şu anda Mısır Sağlık Bakanlığı'ndan gelecek cevabı bekliyorlar. Tabii bu haber Mısır medyasında yer alınca sosyal medya önce bir çalkalandı. Çünkü ilk önce herkes şöyle anladı. Bu sene Ramazan ayı ertelendi, oruç tutmayacağız. Bu yanlış anlamayı düzeltmek için Fetva Kurulu Başkanı Ümran çıkıp bir daha açıklama yaptı. Şu ana kadar Mısır Sağlık Bakanlığı'ndan elimize ulaşmış herhangi bir bilgi yok. Dolayısıyla biz de bunu bekliyoruz dediler. Evet, şu anda biz ne yapacağız? Ne yapmalıyız? İki tane seçenek var. Bir, oruç tutmak. Ama bunun yan etkisi var mı? İmmün sistemimiz zayıflar mı? İki, hayır. Peygamber Efendimizin oruç tutun sıhhat bulun hadisi var. Biz oruç tutarsak virüse karşı daha etkili olur mu? Bu arada sizinle şunu paylaşmış olayım. iki bin on dokuz yılında Amerika'nın en önde gelen tıp dergilerinden New England Journal of Medicine dergisinde bulunan bir makalede aralıklı açlığın veya oruç tutmanın vücut açısından son derece sağlıklı olduğu bildiriliyordu. Makalede oruç tutmanın birçok hastalığın ilerlemesine engel olduğu, Vücudun immün sistemini geliştirdiği, sindirim sistemi gün boyu dinlendiği için vücuttaki diğer organların daha fazla kanlandığı ile alakalı bilgi vardı. Makalede faydalı olan açlığı anlatırken bu sürenin on iki ile on sekiz saat arasında olması gerektiği bildiriliyordu. Ayrıca bu açlık haftada kaç gün olmalıydı? Bununla alakalı da makalede iki çeşit oruç tutma tavsiye ediliyor. Birincisi haftada iki gün oruç tutmak şeklinde. Mesela pazartesi ve perşembe olabilir. İkincisi de bir gün yemek yiyip bir gün oruç tutmak şeklinde. Aslında biz bu bilgilerin ikisine de aşinayız. Birincisi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın pazartesi perşembe günleri oruç tuttuğunu biliyoruz. İkincisi ise Peygamber Efendimiz'e gelen arkadaşlarından Abdullah İbni Amr kendisine ya Resulallah ben her gün oruç tutmak istiyorum diyor. Efendimiz ise Abdullah bu sana çok ağır gelir. En güzeli sen Davut orucu tut. Bir gün tut, bir gün ye. O böyle yaparmış diye bunu tavsiye ediyor. Açıkçası bu makaleyi okuduğumda orucun sağlık açısından bu kadar faydalı olduğunu bilmiyordum. Evet, şimdi ben de sizin gibi merakla bekliyorum. Acaba Mısır Sağlık Bakanlığı bu konuda ne tavsiye edecek? Yetkin ağızlar bu konuda ne diyecekler? Acaba hayır oruç tutmayın, oruç tutarsanız vücudunuzdaki direnç düşer, immün sisteminiz zayıflar, hastalığa davetiye çıkartırsınız. Dinimiz bu tür oruç tutmayı yasaklamıştır mı diyecekler? Yoksa biraz önceki makalede bahsettiğim gibi orucun zararından çok faydası var ve sizin immün sisteminizi geliştirir, oruç tutmanızda bir problem yok mu diyecekler? Ya da bize üçüncü bir seçenek mi sunacaklar? Evet, oruç tutabilirsiniz ama otuz gün boyunca oruç tuttuğunuzda vücudunuzun direnci azalabilir. Bu sebeple haftada beş gün oruç tutun, iki gün tutmayın şeklinde bir tavsiyeden bulunacaklar. Ben de merakla bu konuyu bekliyorum.